Evet, selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel, kanalıma hoş geldiniz. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bu Sinan'ın yavrusu. İki tane yavru. Bir tane de yavruya kusan bir kuşum var. Onları uçuruyorum. Ama erkek galiba sıka girdi. Durmadan takla atarak geziyor orada. Şöyle yaklaştırayım bakayım nerede. Geliyorlar ağaçların üzerinde. Erkek sıka girdi, dişi sıka girmedi ama. Bu da yavruya kusan eke kuşum. Daha yeni yeni antrenman veriyorum buna da. Dün bir, bugün iki. Erkek nerede? Ha, geliyor arkada. Uçun bakayım. Uçmazsa sıka girecek namussuz galiba. Onun için kızmış da erken kızdı bu. Daha şurada 2 aylık bir yavru. Ama erken kızdı. İnşallah atmacayı falan vermezse kuşları izleriz. Teke düştüğü zaman izleme fırsatımız olur inşallah. Kalkışta bayağı bir zorlandı. Çok yordu beni ama şükür biraz yükseldi. Aslında yükselse kendini açar da yükselmek istemiyor. Eke dişi de <clears throat> ham olduğu için daha yeni uçuyor. Dün bir 5 dakika uçurdum. Bugün bir 5 dakika bir kovalayayım dedim. Yavaş yavaş hamlığını alayım. İnşallah teke aldığımız zaman izleriz. Allah nasip ederse, kalırsa, atmacadan falan bir şey olmazsa. Bu hafta güzel hava vardı da kuşlara hiç vakit ayıramadım bu hafta. Aha geldi. Hey! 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 Bak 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 şuna bak, hemen geldi. Hemen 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 hemen. Hemen geldi hemen. Ya yeter ki ağız şey ya. Adını bir analım. Oho. Kuş da buraya attı ha. Geç şöyle geç. Kanadını vurdu hayvan. Haydi gel de kuş uçur, nasıl uçuracağız? Vallahi billahi. Nereden çıktı geldi ya? Vermedik. <laughs> Şanslı bir zaman. <laughs> İyi günümüzdeyiz. Dün uçurdum. Bir şey yoktu da bugün demek ki kapının önünde bekliyormuş. Ya vallahi nasıl diyeceğiz bilmiyorum ya. Bu kuşçuların işi bayağı bir zor. Gerçekten her gün millet kuş veriyor atmacıya. Bıktık o sandık ya. Vallahi bir de bu Şahin, Şahin. Atma şey olsa, atmacı olsa alırdı şimdiye kadar da. O yukarıda patladı bu Şahin. Bu aşağıya kadar iniyor şerefsiz.
Bayağı bir gitti, uzaklaştı. Bak orada ağaçların oraya. Ağaçların orada dolanıp duruyor. Artık kısmet. Yapacak bir şey yok. Bir hafta yatacaksınız artık. Zaten bu kuş bu korkuyla bir hafta zaten sıka giriyordu. Şimdi tamamen sıka girer. Atmacanın korkusunu aldı ki arkasına. Daha da tövbe billah uçmamdır bu. Neyse, hayırlısı olsun inşallah. Şöyle kuşlarımıza bakalım bir. Sağlıklarına, sıhhatlerine. <coughs> Evet. Maşallah boz yavrularım bayağı bir tatlı oldu. Şöyle bir yakından alalım. <coughs> Annesi yumurtladı tekrardan. Aynı anneyi vermişler bu sefer yine. Bir babayı verelim, bir yavrumuz olmadı ya. İnşallah onlar da olur. Yavaş, hangisiyse o düştü öbür tarafa. 10 binlikler. Bu ay yıldızlar. Ay yıldızlar da dişi geçen yumurtladı. Bir tane yumurtlamış. Ondan sonra bunlar da sinekli erkek ve eşi. <clears throat> Bu da bir tane yumurtlamıştı. Bir tane zar bıraktı. Kuşlarda bu sene ben hiçbir şey anlamadım. Ya tek tane yumurtluyor, ya zar bırakıyor, ya yumurta felci oluyor. Hiçbir anlam veremiyorum kuşlara. Ya yumurtlamıyor, boş yatıyor. Bu sene çok geldi başıma bu iş ya. Vallahi arkadaşlar bu sene çok başıma geldi bu işler. Aa, yavrular yeme düşmüş. Bunlar da polislerimin yavruları. Dumanlı vermiş maşallah. Beyazla dumanlı. Bunlar da polislerin yavruları. Niye indiniz siz daha erken sizin? Gel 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 gel. Dokuzum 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 dokuzum. Hoppa. Geç yerine hadi. Geç. Hah. Allah baba kusmadı. Onun için aşağı kadar indirir. Bu da polis erkek, dede erkek, baba erkekle Iraklı dişim benim. Baba erkekle Iraklı dişi. Polis bu arada tekrardan yukarıdaki polis dişim, ballı dişim tekrardan yumurtladı. O da tekrardan yumurtladı. Bir çift yumurtası var. İnşallah. Yukarıda bir çift yavru daha var. O yukarıdakiler deneme. Deneme yanılma. Elhamdülillah ya Rabbi. Elhamdülillah ya Rabbi çok şükür. Siz de görün, siz de görün. Çok yaşan diyeni varsa siz de görün. Allah hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Bu beyazla Arap, bunlar benim 10 sene geçti. 15 sene olacak galiba. Bilmiyorum, daha aşağı yukarı 13 sene diyelim. Kesin bir 13'ü var yani. Bunların babaları Arap'tı. Anneleri sinekli gök çakmaklı diyeyim daha doğrusu ak kuyruktu. Altlarından beyaz da veriyordu, Arap da veriyordu. Bunlar işte geçenki videoda, bundan bir önceki videoda Fransa Thier'de amcamın oğlu var. Onda bir erkek kalmıştı. Onu aldım getirdim. Dişi bendeydi zaten.
Efendime söyleyeyim. Bunları yeniden 10 sene sonra, 13 sene sonra bir kardeşini buldum. Yani dişi tek idi. Kardeşi yoktu. Aynı damardan kardeşi yoktu. Ondan dolayı bunlardan yavru hiç alamadım. İnşallah bu sene bunlardan da yavru alıp uçuracağım. Eşledik. Eşleştiler. Ondan sonra aşağıda yine kirliler yumurtada yatıyor. Aşağıda Sivaslı dede ile eşi yumurtada yatıyor ama altındaki yumurtalar bu dişiyle Sivaslı dedenin yumurtaları değil. Onlara başka bir kuşların yumurtasını sürdüm. Çünkü dişi yaklaşık bir aydır boş yatıyor. Yuvada boş yatıyor. Ben de kaldırıyorum, ayırıyorum. Geri geliyor, geri yatıyor. Ondan dolayı bu yavrulara bir kussun, biraz dinlensin. Yavrulara kustuktan sonra tekrardan yumurtasını yapar diye, yumurta dizer diye umut ediyorum. İnşallah da yapar. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ben bu sene bu kuşların yumurtlama ve yavrulama şeyinde bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Belki yaşayan da çoktur. Birkaç arkadaştan daha duydum aynı bu şekilde yaşadıklarını, yumurta alma sıkıntıları olduğunu. Ben bu dişiden bir aydır yumurta alamıyorum. Bu dişiden zaten bir çift aldım, çıkmadı yavrular. Yavrular içinde ölmüştü soğuktan. Yumurtanın içinde donmuş ölmüşler. Efendime söyleyeyim. Diğer tarafta ay yıldızlar 2 ay olacak. 2 aydır eşteler. 2 aydır yumurtlamadılar. Yumurtladılar. En sonunda bir tane yumurtlamıştı kuşu. Kuş. Onu da bunun altına koydum. Bunun altına sürdüm. Diğer sinekli erkekle gök dişinin yumurtasını alamadım. Onlar bir ara yumurtladı. Yeniden felç oldu kuş. Diğer yukarıdaki bozlar, 10 binlikler, onlar da yine aynı sıkıntıyı yaşadım. Kuşların yumurta şeyi çok, ben bu sene anlayamadım yani neden oluyor. Burada bir çift başka bir yumurta var. İstemediğim bir kuşun yumurtası başka bir erkekle çiftleşmiş. Ondan çıkmış. Yani kalsiyum olsun, her türlü çeşit çeşit kumu olsun. Her şeyleri bu şekilde önlerinde. Yani vitaminlerini falan da veriyorum. Sirkeli sularını veriyorum. Sarımsaklı sirkeli sularını veriyorum devamlı. Yani her türlü bakımları var ama kuşlarda bir sıkıntı. Bu sene yumurtlama, yavrulama sıkıntısı var. İnşallah düzelir. En kısa zamanda bu sıkıntıyı da atlatırız diye umut ediyorum. İnşallah maşallah. Vay yıldızlar zaten bir aydır böyle yuva ısıtıyorlardı. Yuva kızdırıyorlar. Ama bir türlü yumurtlamıyorlardı. En son bir tane dişi bir tane yumurtlamış. Alttaki iki tane ama birini zar bırakmış, birini yumurtlamıştı. Onun ikisinin yumurtasını aldım. O diğer taraftaki kümesteki kuşun altına sürdüm. Birer tane yumurtaya yatmasınlar diye. Onları artık yumurtadan kaldırdım. Tekrardan biraz çaba göstersinler. Ben bu kadar çaba gösteriyorum. Onlar da biraz çaba göstersinler. Bir zahmet yumurtlasınlar.
Yani kuşlar sağlıklı yani hiçbir sıkıntı yok. Hepsinin önünde de çeşit çeşit kumları, şeyleri var, kalsiyumları falan. Ama işte sıkıntı bilmiyorum bu sıkıntı neden geliyor anlamadım gitti. He, akkuyruk. Ne oldu baboş? Atmacadan yırttın bak inşallah ha. Hadi bakayım gözün aydın. Bugün gene şanslıdır zamanındasın. Evet dostlar. Kuşlarımız bu şekilde. Bu haftaki epeydir de kendi videomu çekip yayınlayamıyordum. <clears throat> Şimdi yavruları bir yemleyeyim. Ondan sonra aslında ben bugün bayağı bir kuş uçurmayı düşünüyordum. Bu yavrular bayağı bir kovalamayı düşünüyordum ama hadi geldi uçuracaksa hemen düşman kapıda bekliyor. Düşman tepemizde bekliyor. Hemen çökecek yani. Allah'tan alamadı. Şükürler olsun ki alamadı. Gel. Gel kızım gel. 4, hadi bakalım. 5. 5 avuç yem yeter size. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İzledikten sonra lütfen beğeni tuşuna basalım. Hoşunuza gidiyorsa beğeni tuşuna basın. Kimseye zorlamıyorum. Allah varlığınızı eksik etmesin. Kendinize iyi bakın. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Allah'a emanet olun.